Dünyada her yıl binlerce insan suda boğularak hayatını kaybetmektedir.
Biz de bu soruna çözüm ararken Can Kurtaran Saat projesi aklımıza geldi.
Ben Kamil Can Uysal.
Ben Erdem Derin.
Batıcephesi takımı olarak
Can Kurtaran Saat projemizle Teknofest'te bize varız.
boğulma nedenlerine baktığımızda ilk kramp girmesi gözümüze çarpıyor. Kramp girmesinde yüzme bilen bir insan dahi boğulabilir.
Gemi kazaları. Birçok insan gemi ya da gezi teknelerinden düşerek boğulmaktadır. Çoğu zaman düşen insanlar çok geç fark edilmektedir.
Çeken akıntı. Günümüzde boğulmaların başında gelen çeken akıntı yüzünden her yıl onlarca insan hayatını kaybetmektedir.
Havuzda boğulma. Havuzlar artık sadece otellerde değil, villaların, apartmanların bahçelerini süslemektedir. Kazara bu havuzlara düşerek boğulan insanlar oldukça fazladır.
Balık tutma. Balık tutmak birçok insan için büyük bir hobidir. Balık tutan insanlar arasında yüzme bilen insanlar da vardır. Kazara suya düşerek boğulan insanlar da var.
Boğulan insanların yanında her zaman can yeleği ya da can simidi bulunması söz konusu değildir.
Ancak can kurtaran saat her zaman yanımızda bulunabilir.
Boğulma tehlikesi anında bir tuşa basmak yeterlidir.
Saat içerisindeki nitrojen gazı açığa çıkarak balonu şişirecek ve sizi su yüzeyine çıkmanızı ve batmamanızı sağlayacaktır.
İnsanı su üzerine çıkaracak balonu şişirmek için nitrojen gazı ve nitrojen gazını açığa çıkartmak için sodyum azide ihtiyaç vardır.
Projemizin hedef kitlesi yüzmeyi seven, gemi ya da tekne çalışanları, kısacası boğulmaktan korkan herkes.